Spil Dağı'ndan bir mağaradan Manisa'ya bakış. Spil Dağı'nda bir mağarada bir gece geçirmeyi, kurtlarla bir gece geçirmeyi planlıyoruz. Şu kareleri de İngilizce bilen krolar için alıyorum. I am çayı demlemek ink. Spil Dağı'nın kurtları. Efsane geri döndü. Çıkın çıkın gelin. Çay demlendi hazır. Manisa'nın ışıklarının keyfini çıkarıyoruz. Daha ne olsun. Bir tek Spil Dağı'nın kurtları eksik. Onlar da şimdi çıkıp da diye bağırmaya başladılar mı her şey dört dörtlük olacak. Bu romantizmi yaşarken hadi bir Spil Dağı'nın kurtlarına seslenelim bakalım. Gelecekler mi, neredeler? Spil Dağı'nın kurtları! Ahmet sizi görmeye geldi. Çıkın piyasaya. Aranızda şöyle bir mağarada kurtlarla beraber kamp yapmayı sevmeyen var mı? Hafta sonunun keyfi böyle çıkar işte. Kasım'da aşk başkadır. İşte biz de sonbaharın renklerini mevsimi en güzel şekilde yaşamak için atladık geldik Spil'de bir mağaraya. Good morning diyoruz. Gözlerimizi açıyoruz. Doğan güne Spil Dağı'nda bir mağarada uyanıyoruz. Geceyi de anlatayım size. Nasıl, güzel uyudun mu? Uykun rahat mıydı dersen iki kere domuzlar geldi. Yaptı. Çaylar! Kanı kaynıyor vallahi tavşanın. Elim yandı. Biraz soğusun şurada. Çok ateşli bir tavşanmış. Elimi yaktı kanı. Peki böyle bir mağarada ne yenir, menüde ne var dersen çayın yanına kayıntı yapacağız. Kızarmış ekmek var. Ee, peynir var. Zeytin var. Ve handmade salata var. Hadi afiyet olsun o zaman. Ve ekmekleri de kızarttık. Hadi buyurun, kahvaltı hazır. Ah lan! Çaylar! Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ağır misafirler geldi. Mehmet Ali, hangisi yaramazlık yapıyor bunların? Hangisini keseceğiz? Hemen ateş hazır. Hangisi? Çete başı hangisi? Hangisini keselim? Dağlarda geziyorduk. Dağların kurduna denk geldik. Şeklinde yapmış şapkasından. Allah ulan! Yine romantik bir yağmur yağışı altında. Bu sefer Direkli'nin çadırına sığındık. Zenci dostum gene gelmiş. E zenci dostum, ne haber?
Böyle otantik otantik bir çay koyduk. Yağmur altında bir şeyler yapacağız bakalım. Şenol eşlik edecek pazar günümüze. Mantıyı da verdik odunu. Şimdi salçasını kavuracağız. Yağmur çok güzel devam ediyor. Acıktık ya. Ellerimize sağlık. Mantıyı da tokatladık. Şimdi gümleteceğiz. Zenci çocuk da burada çay olsun diye bekliyor. Çay tiryakisi çıktı baksana, gitmiyor. Hmm. Çay içmeden gitmem diyor kerata. Yağmur ara verdi. Böyle kareler var. Ben de artık çantamı sırtlandım. Islanmadan motoruma doğru gideyim. Yeni motorcular geldi buraya. <laughs> Motorlarıyla geldiler. Benim gibi motorsuz gelmediler. Bulutların oyunu da çok güzel sis bak. Harika. Şöyle oyunlarını da bir çekelim bak. Yukarı doğru yükseliyor. Isınan hava yükseliyor değil mi? Fizik kuralı. Sonbaharın renkleriyle enfes tonlar alarak motorumuza doğru devam ediyoruz. Zenci dostum hala benimle beraber. Evet, zenci dostum Spil Dağı'nın kurtlarının kokusunu alıyor ve takip ediyor. Sonra da geliyor bana gördüğün gibi hu hu, buradan Ahmet abi deyip yol gösteriyor. Rehber çok sağlam. Spil Dağı'nın kurtlarını kok-, kok-, koklayarak buluyor. Sonbaharın renkleri, sonbaharın çiçekleri. Videomuza renk katsın.